Kökten gelen sonsuz güç. BioCell Regen. Kökten gelen sonsuz güçte bu ayın konusu kökten gelen sonsuz gücün kaynağından söz ettik.
Evet.
Nereye gitti? Yani daha önce kök hücrelerle ilgili konuştuk. Ne oldukları ile ilgili bize gerçekten çok güzel bilgiler verdin hocam.
Doğru. Teşekkür.
Bu ne işe yarıyor?
Ya aslında kök hücreler hakikaten tedavide özellikle çok sık kullanılmaya başladı. Çok bizim için inanılmaz çığır açan tedavi metotları haline gelmeye başladı. Ben mesela damar cerrahıyım ve diyabetik ayaklarla ilgileniyorum. Yani şeker hastalarının ayaklarında bazen damar tıkanıklıklarına bağlı, bazen de sinir hasarına bağlı yaralar oluşmaya başlıyor. Ve bu yaralar oluştuğu zaman yaraların iyileşmesi de gerçekten çok zor oluyor. Hayat kalitesini bozuyor ve inanabilir misin? Çok korkutucu istatistikler var. Mesela her 20 ila 30 saniyede bir kişi diyabetik ayak nedeniyle bacağını kaybediyor dünyada. Her 20 ila 30 saniyede bir.
Amputasyondan söz ediyoruz.
Evet. İnanılmaz yüksek bir orandan bahsediyoruz.
Korkutucu derken bu kadarını tahmin etmemiştim.
Evet, çok acayip yani. Dolayısıyla burada bizim yaraları iyileştirmemiz çok önemli. Biz mesela çok uğraşıyoruz, işte bypasslar yapıyoruz, yara debritmanları, yani yarayı temizliyoruz, yara bakımları yapıyoruz. Ve ben mesela kök hücre ve kök hücrenin bir takım özellikli, daha doğrusu hücresel elemanlar var, egzozomlar dediğimiz. Onları mesela yaraya enjeksiyon yaparak iyileşmesinin çok net olarak hızlandığını gördüm. Dolayısıyla en basit haliyle benim mesela çok sık kullandığım metotlardan bir tanesi bu oldu.
Doğrudan senin alanınla ilgili olarak kök hücrenin kullanıldığı tedavilerden bir tanesi diyabetle ilgili amputasyon ya da benzeri iyileşmeyen yaralarda bölgenin iyileşmesini sağlamak.
Doğru. Doğru.
Yaralı bölgeye dışarıdan egzozom vererek, zerk ederek buranın iyileşmesini sağlıyoruz.
Direkt yara iyileştiriyor. Evet, doğru. Doğru.
Kök hücrenin yaptığı şey ne burada?
Şimdi aslında burada kök hücrenin yaptığı şey, kök hücrelerin hani en önemli özelliği girdiği dokuya, yani verdiğin dokuya dönüşmesi ve aslında orada yara iyileşmesini hızlandırması olduğu için bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Burada mesela biz şu anlamda da kök hücreyi kullanıyoruz. Diyelim ki bu insanın damar tıkanıklığı var ve damar tıkanıklığı o kadar ileri seviyede ki sen ne bypass yapabiliyorsun, ne anjiyo ile açabiliyorsun, ne balonla açabiliyorsun, ne stentle açabiliyorsun. Burada mesela İzin vermiyor.
Operasyona izin vermiyor.
Yani daha doğrusu fayda görecek bir hasta değil. Mesela bu hastalarda da yeni damar oluşumunu sağlayabilmesi için kök hücre enjeksiyonları yapabiliyorsun kasın içine. Dolayısıyla mesela kök hücrenin yine kullanıldığı alanlardan bir tanesi hem yara iyileşmesini kolaylaştıracağı için hem de bacak kesilmesinin önüne geçebileceği için kök hücreleri oraya verdiğin zaman aslında yeni damarlar oluşturabiliyor.
Bu kadar mucizevi bir eleman, unsur, öğe.
Evet.
Kök hücrenin bize dışarıdan verilmesiyle içeriden kendimizin üretmesi arasında bir fark olması lazım. Sonuçta biri ciddi anlamda tedavi, tıbbi olarak yani kesilmesi öncesinde ya da sonrasında Bir yaranın iyileşebilmesi için dışarıdan verdiğimiz bir şey.
Hı hı, hı hı.
Peki kendi ürettiğimiz kök hücrelerin tetiklenmesiyle biz ne yaşayabiliyoruz?
Buna mesela bana göre en güzel cevap açıkçası kıkırdak sistemi, iskelet sistemi üzerindeki etkileri olabilir. Birçok mesela yayında aslında bu tür içeriden kök hücrenin serbestlenmesi ve o gidip işte hani problemli olan yerlere oturmasının özellikle mesela ağrıları azaltabileceği yönünde veriler var. Bu önemli noktalardan bir tanesi. Bunun dışında yenilenmeyi arttırıyor her zaman söylediğimiz gibi aslına bakarsan.
Gençlik dediğimiz şey yenilenme gücü.
Evet, yenilenme gücü, çünkü kök hücreler de aslında hani kendileri de yaşlanıyor ya, ama son dönemde mesela bu Muse kök hücrelerinden mesela çok söz edilmeye başlandı. Şimdi dışarıdan kök hücre verdiğin zaman bunun ne olursa olsun Arkın bir kere maliyeti yüksek. Çünkü ciddi bir süreçten geçiyor aslında. Hani öyle ben dışarıda hemen kök hücre yapayım, üreteyim de işte efendim ondan sonra birine enjeksiyon yapayım değil. Bir kök hücre üretim merkezi olabilmesi için belli standartlara uyman gerekiyor ve bir yatırım yapılması gerekiyor.
Bir yandan da bunun dünyada karşısında duranların, yani antitezini savunanların özellikle söylediği şey, bugüne kadar iddia edilen kök hücrenin dışarıdan verildiği, egzozom olarak dışarıdan verildiği, bir, nerede üretildiğini bilmiyorsun, iki, sana uygun olup olmadığını bilmiyorsun, üç, gerçekten çok pahalı, dört, bedende gerçekten istediğin yere etki edip etmediğine karışamıyorsun, ciğerler de takılıyor en kötüsü.
Evet.
Bunun ötesine geçecek olan Muse cell'ler, bu da daha yeni konuşulan şey. Yani biz dışarıdan aldığımız zaman bu hem pahalı hem riskli hem de ciddi anlamda hedeflenemeyen bir durumda.
Evet.
Demek ki kendi kök hücremizi üretmemiz lazım.
Doğru. Doğru. En ideali o tabii.
Nasıl?
Kök hücreler üretmenin aslında herhalde belki de bizim açımızdan en basit yollarından bir tanesi bitkiye biraz hani bitkilerden gelen faydaları kullanabilmek aslında.
Doğanın mucizesini.
Doğanın mucizesi diyorsun hakikaten burada. Yani biz şunu biliyoruz. Sonuçta biz bir ilaç verdiğimiz zaman kemik iliğine tutunmuş olan kök hücreler kana serbestlenebiliyor. Eninde sonunda demek ki bunun taklit edilebilir bir yönü olması gerekir. Ve doğada her zaman olduğu gibi aslında bence sistemler hep kendini tekrar eden bir durumdadır evrende. Burada da doğadan alacağın bazı maddeler aynı işlevi yaratabilir. İşte hani hep konuştuğumuz şeylerden bir tanesi mavi yeşil alglerden bahsediyoruz, kır iğdesinden bahsediyoruz, ginsenglerden ve ginsenoid moleküllerden bahsediyoruz. Bunların hepsinin aslında kök hücrenin mobilizasyonu konusunda etkili olabileceğini gösteren birçok yazılar ve yayınlar var aslına bakarsan. Hani bizim özellikle kök hücre tanımları, yani nereden biliyorsun? Bir de hani onu da esasında söylemek lazım. Diyelim ki ben birine ilaç verdim, o kişinin kanına kök hücre çıktı mı çıkmadı mı gerçekten? Hani bunu nasıl biliyorsun?
Sayılabiliyor.
Sayılabiliyor. CD34 mesela bakıyorsun hücrenin üzerindeki belirteçleri tespit ederek ve bunları sayarak gerçekten aslında sen verdiğin ilaçla veya verdiğin takviyeyle kana çıkıyor mu çıkmıyor mu bunu görebiliyorsun mesela. Böyle bir yöntem olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu mesela kullanılabilecek noktalardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Şu anlattığın konu bilim insanlarını, doktorları ya da kendi sağlığıyla ilgili sorun yaşayıp ya da yaşamasa bile biohacking dünyasında kendiyle ilgili çalışmaları bilinçli bir şekilde takip eden insanları ilgilendiren tarafı.
Evet.
Gerçekten ben kök hücre mobilizasyonu sağlayan, kök hücreleri var olan kök hücrelerimin serbest kalmasını sağlayan ya da kök hücre üretmemi sağlayan, olanların gençleşmesini sağlayan bir takviye kullandım. Hayatımda ne değişiyor? Ben biliyorum bu arada, bir aydır kullanıyorum. <laughs> Sonucunu çok iyi anlatabilirim ama
<laughs> Bir dakika, sen o zaman bir anlat. Ben gerçekten bunlar...
benden kopya çekmeni istemiyorum.
Ama bir dakika şimdi şöyle de olabilir.
<laughs>
Etkilendiğin şeyden dolayı, yani aldığın şeyden dolayı plasebo etkisi mi görüyorsun?
Placebo ve nocebo'ya ikisine de inanıyorum ama gerçekten inanıyorsam ve inancımla tetiklenerek kendimi daha enerjik hissediyorsam kesinlikle buna varım.
Yok. Evet, evet. %30 civarında çünkü plasebo etkisi biliyorsun.
Çünkü en azından bana yarıyor demektir.
Tamam. O zaman şöyle ben sana bazı şeyleri sorayım.
Ama
Mesela
teorik olanları söyle, ben de pratiğini karşılayayım.
tamam, okey. Şimdi kök hücrenin sonuçta bence kendini en iyi göstereceği nokta aslında turnover dediğimiz hücre yıkımı ve hücre yapımı sirkülasyonunun olduğu, yüksek olduğu organlar olması gerekir.
Kas.
Bence kas değil, bence ondan önce neler var? Mesela saç var, tırnak var. Her hafta tırnağın 1 milim uzuyor.
Bir milimden fazla uzuyor.
Fazla uzuyor. Yani mesela bu onun etkili olduğunu gösterir. Saçlarının uzaması etkili olabilir.
Saçlarımı kestirdim sanırım.
<laughs> Geçen evet değil mi?
<laughs> Onu daha iyi kontrol edebilecek haldeyim şu an.
Uzundu. <laughs> Aynen. Bunun dışında mesela performansının arttığını hissedebilirsin.
Kendimle ilgili en yüksek takip edebildiğim metrik fiziksel performans. Yani antrenman sırasında kaldırabildiğim ağırlık, kendime gelme sürecim yani recovery dediğim şey.
Evet.
Daha hızlı bir sonraki antrenmanda yeniden iyi hissediyor muyum, hissetmiyor muyum? Ve aynı düzeyde değil daha yüksek düzeyde performans sergileyebiliyor muyum? Benim kendimde gördüğüm kesinlikle fark etti.
Sen de bu fark etti mi mesela?
Bir yandan da aynı düzeyde besleniyor olsam bile daha yüksek kas yaptığımı fark ettim.
Hı. Senden bir şey rica edeceğim o zaman. Bir VO Max'ını takip eder misin? Yani gerçi sen galiba taşınabilir saat kullanmıyorsun.
Yok, kullanmıyorum, hayır. Ben saate baktığım zaman e-mail görmek <laughs> istemiyorum.
<laughs> Evet, yani ben de bildirimleri çoğu kez kapatıyorum açıkçası da. Mesela belki onu takip edebilirsin. VO Max ölçülebiliyor artık biliyorsun.
Tabii ki.
Yani hastanelerde de gayet rahat ölçülebilir. Bu yollardan bir tanesi. Ve bence
Bana illa giyilebilir teknoloji aldıracaksın ya. Hadi bakalım. Neyse tamam.
aldıracağım, evet aldıracağım yani <laughs> gerçekten. Ama hani parametreleri takip etmek lazım Arkın ya.
Yok, haklısın o konuda, bir şey söyleyemem.
Şimdi Arkın mesela şeyi fark ettin mi bilmiyorum, hiç yaralanma hissettin mi, oldu mu bu dönemde?
Yaralanma olmadı, hayır. Yani küçük kesik vesaire gibi.
Küçük kesik, evet. Mesela yara iyileşmesinin daha hızlı olmasını beklersin.
Evet.
Bu da ya ben mesela bazen şöyle bu tırnağın kenarındaki etleri kopartabiliyorum bazen, takılıyorum falan, tamam mı?
Ha evet, onlar da yara sayılır, doğru.
Bak bunlar da bir yara sonuçta ya. Mesela bunların ben kullandığım zaman daha hızlı iyileştiğini mesela görebiliyorum.
Tırnak uzaması nereden biliyorum? Kendimi iyi hissettiğim ve takip ettiğim için tırnak eti ve tırnağın uzaması gelişmesini takip edebiliyorum. Demek ki geçtiğimiz ay boyunca bunu normalden fazla hissetmiş olmam bedenimin regeneration dediğimiz o kendini tamir etme ve yenileme sürecinde daha verimli olduğunu gösteriyor.
Evet. Kesinlikle.
Sadece fiziksel performans değil, bu da takip etmem gereken şeylerden biriymiş, yeni öğrendim.
Tabii tabii. Ya işte bu hakikaten şey yani senin turnover'ın yüksek olan yerlerde işte bağırsaklar da öyle ama bağırsakta bir şey hissetmemişsindir haliyle. Çünkü bu hani ishal veya kabızlık yapan bir şey değil.
Nasıl takip, neye bakmam gerekiyor orada?
Onunla ilgili orada bir şeye bakamazsın aslına bakarsan bence.
Mikrobiyataya bakılması lazım herhalde.
Yani herhalde en iyi parametre gerçekten yaralarının daha çabuk iyileşiyor olması burada. Çünkü bu mesela yaşlanmada da bizim kullandığımız bir parametre aslına bakarsan. Yaşlandıkça çünkü yaralar daha geç iyileşir.
Evet.
Ama sen doğru hareketlerle yaşamını işte biohacking dediğimiz yöntemle esasında bir anlamda düzeltebiliyorsan evet orada yaptığın iş doğrudur ve anti-aging konusunda doğru yol alıyorsun anlamına geliyor bence.
Bir yandan da sonuçta programın en başında da sana söylediğim ilk şey buydu. Genç görünüyorsun. Enerjin çok yüksek. Kafanın zehir gibi çalıştığı her halinden belli ki her konuşmamızda aynı şeyi hissediyorum. Bu kendi açımdan söylüyorum. Benim geçtiğimiz ay boyunca kullandığım kök hücreyi tetikleyen ama aynı zamanda üzerine NAD de aldığım için bedenimin aldığım bütün supplementlarla birlikte verdiği tepkileri takip etmem çok mikro düzeylerde artışlarla olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü ben çok güçlü bir supplement stack'i kullanıyorum.
Hı hı.
Yani hayatımın büyük bir bölümünü yıllardır böyle geçirdiğim için, yüksek performansla geçirdiğim için hem zihni hem kas düzeyinde benim bakmam gereken yerler bunlar.
Hı hı. Evet.
Sıradan bir insanın, kendini çok fazla takip etmeyen bir insanın anlayabileceği şeyler neler? Yani okey, yaraların daha hızlı iyileşir, saçın tırnağın daha hızlı uzar, daha kolay kendine gelirsin ve fiziksel performans yükselir, kendi enerjini yükseltirsin.
Evet.
Bu enerji yüksekliğini hayatımıza yansıyan tarafı nasıl olabilir?
Ya bak burada aslında takviyelerdeki en büyük problemle karşı karşıyayız. Yani birçok takviye aslında etkisini çok derinden gösteriyor ama sen onları derinden hissetmiyorsun. En büyük problem aslında belki de biraz bu.
Kan değerleri yükseliyor ama psikoloji <laughs> yükselmiyor.
Yani evet mesela bana da diyorlar evet hocam çok enerjin yüksek senin hani aldığın takviyelerden mi, ama ben takviye almadığım zaman da böyleydim. Ama ben takviyeyi niçin alıyorum? Bu enerjimi korumak için alıyorum.
Kişiliğinden dolayı yüksek enerjisi olan insanların düşmesini <laughs> engelleyen bir şey.
Düşmesini engelliyor. Tabii tabii yani sonuçta ne olursa olsun artık 50 yaşına geldik, 55'imize geldik. Bir zaman sonra ben arkadaşıma baktığım zaman da arkadaşlarıma baktığım zaman veya bana gelen hastalara baktığım zaman da onların enerjisinin daha düşük olduğunu görüyorum benim onlara göre. Benim burada işte takviye alırken hedefim zaten öyle aldığım takviyenin bir anda etkisini hissetmeyebilirim ama sabit bir şekilde enerjimi koruyor olmak bile aslında Bence yaptığım egzersiz, doğru beslenmenin ve doğru takviyenin etkisi olduğu kanaatindeyim.
Çok doğru beslendiğimi söyleyemeyeceğim özellikle geçtiğimiz ay boyunca. Kendi kişisel tercihlerimden dolayı bir yandan da. Ama yüksek performansla antrenman yaptığım için ve bunu yıllardır yaptığım için geçtiğimiz ay boyunca benim yaşadığım şey hızlı kendine gelme, hızlı iyileşme, normalden daha fazla antrenman yapabilme gücü ve antrenman sırasındaki performansımız artışıydı. Ben bunları takip edebiliyorum. Ama daha yüksek karbonhidratla beslendiğim için belki de bundan dolayıydı, bilmiyorum ama aldığım takviyelerin bunda etkisi olduğuna kesinlikle eminim.
Hı hı. Bir de tabii şu var. Hayatta hiçbir şey tek bir nedenle ortaya çıkmıyor. Yani olay esasında sadece senin aldığın tabii takviye değil aslında tek başına.
Aldığımız kararların sonucuyuz.
Sen bu arada ne yaptın? Aslında takviye aldın ama senin fizik egzersizi düşürmeni engelledi o takviye. Ama aynı zamanda fizik egzersize devam ettiğin için ve kaslarını kullandığın için neyi arttırdın? NAD'ı arttırdın. Neyi arttırdın? Belki bir sürü işte senin antioksidan mekanizmalarını arttırdın. Dolayısıyla bunların hepsi aslında bir araya gelerek bir kar topu haline gelmeye başladı ve seni aslında ayakta tutan bir çığ oldu orada.
Az önce söylediğin NAD'ın açıklamasına bir girelim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü herkesin çok fazla ağzında var NAD ve bu NAD, NAD, NAD nedir?
Doğru. Çok da popüler. Evet, doğru.
Ne işe yarar?
Şimdi NAD'ın aslında birçok etkisi var. Yani 300'ün üzerinde kimyasal reaksiyonda yer alıyor. Ama NAD'ın en önemli etkileri birincisi hücrenin enerji üretiminde aldığı rol. Bu çok önemli. Yani NAD'ın olmazsa bu molekül eğer hücrede yoksa hücre enerji üretemiyor ve dolayısıyla ölüyor hücre.
ATP'nin işe yaramasını sağlayan aracı.
Evet. Yani ATP bizim aslında vücuttaki enerji birimimiz. Türkiye'deki para birimi TL, vücuttaki bedendeki ATP.
Bedendeki ATP.
Aynen öyle. Şimdi ATP'nin üretilmesinde NAD'ın etkisi var.
<laughs> Bedendeki döviz kuru.
<laughs> Evet. Artık oradaki şeyi bilmiyorum. <laughs> Ben düzeyi bilmiyorum. Şimdi bak, birinci etkisi bu. Dolayısıyla enerji üretmezsen zaten yaşayamıyorsun.
Peki NAD'ın oradaki görevi, rolü ne?
Aslında elektron taşıyor ve vücuttaki bütün mekanizmalar enerji üretimi fosforilasyon üzerinden gidiyor. Fosfor üzerinden gidiyor.
Para var.
Evet.
Parayı kullanmak lazım. Kullanma sürecine NAD karar veriyor.
NAD yapıyor.
Tamam, ATP yani para, bedenin ATP üretiyor.
Evet. ATP'yi üretiyor aslında ve ATP üretiminde görev alıyor aslında.
ATP'nin üretiminde görev alıyor. Yani para basımında görev alıyor.
Evet, doğru. Evet, aynen darphanenin bir çalışanı diyebiliriz.
Tamam, NAD bedenin darphanesidir.
Aynen.
<laughs> Anlaşıldı merkez.
Bunun dışı, evet, bir birincisi o. İkincisi sirtuin genleri dediğimiz bir gen grubu var. Bunlar 7 tane tanımlanıyor. Bu genler vücutta esasında uzun yaşamla ilişkili genler olarak tanımlanabilir. Bunların çalışması da gene NAD'la ilişkili ve işte hücrede bu sirtuin genlerinin çalışmasını bir anlamda enerji olarak da gene NAD sağlıyor. Bir zaman sonra yaşla birlikte azalmaya başlıyor.
Yaşla birlikte azalmaya başlıyor ve bu da işte birçok hastalığın kapısını aralıyor diyebiliriz aslına bakarsan.
Enerjinin üretilmesi ve kullanılmasını sağlayan ana regülasyon NAD sayesinde.
Doğru, doğru.
Ve bu NAD'nin beden enerji regülatörlerinin üretim ve kullanımında sorun yaşamaya başlaması zaten enerji düşüklüğü dediğimiz, yaşlılık dediğimiz şey.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Yani bu durumda istesek de istemesek de uzun ve sağlıklı yaşamda kendini uzun süre genç hissedebilmek, zinde hissedebilmek için gereken şey bedendeki NAD miktarı ve regülasyonu.
Evet. Evet.
Bunun dışarıdan alınması mümkün mü? Yani dışarıdan takviye olarak alınması mümkün mü? Alındığı zaman işe yaraması için başka ne yapmak lazım?
Önce fizyolojik şeylerden bahsedelim. Yani vücuttaki NAD'ı arttırmak için yapabileceğimiz şeyler var. Bunlardan bir tanesi biraz önce sen dedin ya, mesela ben egzersiz yaptım, NAD'ı arttırdım dedim sana. Egzersiz önemli bir rol. Açlık mesela yapabiliyor. Yani kalori açığı aslında NAD'ı arttırabiliyor. Sıcak mesela.
Dışarıdan aldığımız enerji, yani yiyerek aldığımız hazır enerjiyi dönüştürmek yerine beden kendi kaynaklarını kullanabilsin diye NAD üretiliyor ve bu bedenin kendi kaynaklarını devreye sokmasını sağlıyor.
Evet ama bunu evet doğru.
Anlamış mıyım?
<laughs> Estağfurullah tabii, yok yok yok.
Senden az önce söylediklerini anladım çünkü sadece.
<laughs>
Bu bildiğim bir alan değil. Ezberden konuşmuyorum. Cidden şu an senden öğrendiklerimi sana geri anlatıyorum ki doğru anlamış mıyım onu test edebilmek için.
Hı. Gerçekten kalori açlığı yaptığın zaman NAD daha etkin çalışmasını sağlıyor hücrelerin.
Peki kadınla erkeğin kendi döngülerine göre döngüsel açlıkla, yani intermittent beslenme dediğimiz aralıklı oruçla ya da aralıklı beslenmeyle bedenin belli bir süre besinsiz bırakılması bedendeki NAD miktarını, NAD miktarını artırarak kendi enerji kaynaklarını daha verimli bir şekilde devreye sokmasını sağlıyor.
Hı. Doğru ama orada şeyi söylemek lazım. Şimdi aralıklı açlık dediğimiz zaman şöyle çalışmalar var Arkın. Yani mesela aralıklı açlık yapıyor ama günlük aldığı kalori miktarını normal tutuyor.
Ben.
Bir de aralıklı açlık yapıyor. Ara ara aldığı kalori miktarını %20 daha düşük yapıyor.
Kim o?
<laughs> Bir grup diyelim ki yani çalışmada.
<laughs> Bir grup.
Bunları karşılaştırdığın zaman aralıklı açlık artı kalori açlığı esasında en fazla burada yarar gören grup oluyor.
Ha.
Onun da altını çizmek lazım. Yani tek başına aralıklı açlık yeterli olmayabilir.
Tamam, şimdi oldu. Yeterli değil.
Faydası var. Sıfır demiyoruz çünkü otofajiyi aktifleyen metotlardan bir tanesi. Ama bunu ara ara kalori açlığı ile birlikte yaparsan bu çok daha etkili oluyor. Neden inatla ara ara diye bir anahtar kelime sokuyorum oraya? Çünkü kalori açlığının her gün aynı şekilde devam etmesi bazal metabolizmanın da düşmesine neden oluyor ve kıtlık enerjisine girmeye başlıyor.
Beden buna adapte olur.
Metabolizmasına girmeye başlıyor.
O zaman gelen her şeyi tutmaya başlıyor beden. Hatta kas yemeye başlıyor.
Evet, evet. Evet, aynen.
Bizim Fasting, feasting, yani arada oruç, arada gerçekten şölen gibi yiyebilme düzeyimiz zaten kültürel olarak DNA'mızda kayıtlı bir şey.
Evet. Doğru.
Varken ye, yokken tut.
Tabii ki.
Ama varken yeyi eğer sürekli kısarsak, sürekli diyetteysek, sürekli kalori kısıyorsak ya da sürekli yediğimize dikkat ediyormuş gibi yaparak bedenimize stres yaratıyorsak bunun olumlu geri dönüşünü de engellemiş oluyoruz.
Bir de o konuda şu var ya, yani sürekli kalori açlığıyla gittiğin zaman vücudunun ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri de yeterli olarak veremiyor olabilirsin. Bu da daha büyük problem.
Bu durumda takviyeler devreye giriyor.
Tabii yani ara ara yediğin zaman bunu kompanse edebilirsin ve işte söylediğin gibi takviyelerle de bunu yapabilirsin. Yani
Kan değerlerini takip ederek, bedenin gerçekten neye ihtiyacı olduğunu bilerek takviye almak en doğrusu.
en doğrusu ama her zaman çok kolay değil. Mesela magnezyumdan konuşursam magnezyum hücre içi bir mineral.
Ben o konuda hiçbir şeye bakmadan magnezyumu dayıyorum zaten yani.
Evet, yani günde 200 miligram magnezyumun bir zararı olmadığını biliyoruz zaten.
Ki 7 ayrı cinsi var, her birinin farklı bir çalışma yöntemi var vesaire.
Evet.
Kendi açımdan benim değerlendirdiğim tarafıyla ben magnezyumda ne kadar yüklersem, işte D vitamini de aynı şekilde ne kadar yüklersem yükleyeyim zaten zehirlenmesi olmadığı gibi C vitamini de zehirlenmesi yok.
Doğru.
Bedende tutulmuyor. Atabildiğin kadarını kullandıktan sonra zaten atıyorsun.
Evet.
Rahatlıkla üzerine yığarak devam edebilirsin. NAD'de böyle bir şey geçerli mi?
Aslında NAD'nin birkaç üretim yolu var vücutta. Bunlardan bir tanesi triptofan yolu. Yani böyle basit bir amino asit gibi düşünebiliriz. Bu en zayıf üretici yollardan bir tanesi. Ama esas olarak bizim NAD öncüleri dediğimiz bir grup var. Bu öncüler esasında vücutta daha fazla rahat kullanılabiliyor. Şimdi mesela B3 vitamini de verebilirsin ama B3 vitamininin böyle bir flushing etkisi oluyor. Biraz böyle kişiyi rahatsız edebiliyor yüksek doza niyasinin, aynen.
Niasin.
Dolayısıyla burada
Özellikle enerji içeceklerinde çok kullanılır. Kendisini insanların enerjik hissetmesini sağlayan ya da enerjikmiş gibi hissetmesini sağlayan şeylerden biridir.
hissetmesi için. Doğru. Bunlar tabii en önemli özellikleri bence oral alınabilir. Yani ağızdan alınabiliyor ve bunların etkisi de uzun sürüyor. Mesela NAD'yi veya NAD'ı damar içinden de verebiliyorsun. Ama damar içinden verdiğin zaman hızlı bir şekilde yıkılıyor. Yani 6-10 saat civarında bir temizlenme süresi var. Kandan hemen siliniyor, gidiyor.
Yani sahneye çıkmadan önce alırsın, orada performansını sergilersin, sonra gider.
Evet, evet. Şimdi NR ve NMN'de ise burada birikim olabiliyor işte. Yani daha uzun süreli kalabiliyor, NAD üretimini arttırabiliyor. Ama bak şimdi orada önemli bir nokta var. NR, NMN gibi öncüleri aldığın zaman yapılan çalışmalar hep şunu gösteriyor. Mesela kanda NAD, NAD düzeyini yükseltiyor bunların hepsi. Bunda hiçbir problem yok.
Ama ne kadar süre?
Artı bizim esasında NAD'ı kanda mı yükseltmeye ihtiyacımız var yoksa kasta mı? Esas olarak kas hücresinde.
Hücrede mi?
Dolayısıyla burada işlemesi lazım.
İşlemesi lazım.
Yani ben sadece takviye alayım ama onun ötesinde fizik egzersizi yapmayayım. İşte burada beklenen etkiden maalesef mahrum kalıyorsun.
Çok önemli bir şey söyledim bence şu an. Marketing mucizesidir bence NR'lar ve NMN'ler.
Doğru.
Yanlış yere bakarak bakın bu işe yarıyor denilen bence kandırmacadan ibaret olan tarafı.
Asıl nokta hücrenin içindeki enerji düzeyinin yükselebilmesi için gereken şey bedenin kendini iyi hissediyor mu hissetmiyor mu? Sadece bakılabilecek tek nokta bu. Bunun nicelik karşılığı yok.
Evet.
Bunun rakam karşılığı yok. Kendini iyi hissediyor musun, hissetmiyor musun? Nasılsın sorusunun yanıtı gibi bir şey bu. O yüzden bence NAD gibi gerçekten işe yaradığı haliyle bedende etkisini hissedebileceğimiz bir şeye odaklanmak, bunun takviyesini yapmak daha doğru bir şey. Bu konuda ne diyorsun hocam?
Ya Arkın, sen biraz bence fazla sert girdin orada. Şimdi yok ya, önüne bakma, yok yok. Ya şimdi şöyle düşünüyorum ben, yani NAD'ın öncülerinin etkilerinin daha belirgin olduğu kanaatindeyim. Bir de bence burada kombinasyon vermek çok önemli. Yani sen bir işi menüyü çeşitlendirmek lazım.
Menüyü biraz çeşitlendirmek lazım.
Yani ham maddeyi arttırmak lazım. Hani sen bu kombinasyonun içine mesela B3 vitaminini katarsan, NR'ı koyarsan, bir de üzerine mesela işte NAD'yi koyacaksan ama mesela fosfatlanmış halini koymanın şöyle bir avantajı mesela olabilir. Bak,
Fosfatlanmış haliyle koymak ne demek?
NADP olarak geçer o.
Ha.
Yani fosfor eklenmiş hali.
Bütün NAD supplementları, takviyeleri aynı değil.
Yok değil.
Fosfatlanmış olanı daha da etkili.
Evet. Çünkü şöyle, etkileri birbirinden farklı aslında. Daha kendini çabuk enerjik hissetmesi açısından önemli orada. Dolayısıyla sen bir yandan hem B3 hem NR gibi ham maddeyi verirken bir yandan da kişinin daha çabuk kendisini enerjik hissedecek maddesini vermiş oluyorsun.
Tamam, benim geçen ay boyunca yaşadığım deneyimi şu an daha net bir şekilde anlatmış oldum.
Evet, aslında buydu gerçekten yaşadığın ama bir yandan hani sen o NADP'nin verdiği enerjiyi hissederken yavaş yavaş alttan da bir yandan NAD'ni yükseltmiş, NAD'ını yükseltmiş oldun.
Ben istesem de istemesem de bilinçli bir şekilde olmasa da niasin, taurin, lizin ve selenyum değil, hayır.
Selenyum ne? Çinko?
Çinko zaten var. Bunları da dahil ettim aynı dönemde.
Anladım.
Zaten var olan, kullandığım supplement'ın içindeki zaten var olanları destekleyerek aynısının fazlasını almış oldum.
Aslında çok güzel bir şey yaptın. Neden? Çünkü biz her şeyi tek bir takviyeyle çözmek istiyoruz ya. Hani evet ama var mı magic dünyada sihir?
O magic pill. Uyku, <laughs> spor, beslenme.
Mucize. <laughs> Yani ben hayatta mucizenin olduğuna inanmayanlardanım açıkçası. Kombinasyonların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sık verdiğim mesela şeylerden bir tanesidir. Bunu antioksidanlar konusunda da veririm. Hani kemanı tek başına dinlemek sana müthiş bir zevk verebilir. Ama bir orkestrayı dinlemenin verdiği zevk çok daha başkadır.
Keman virtüözünü arka arkaya iki parça, üç parça dinleyebilirsin. Orkestrayı saatlerce dinlersin.
Saatlerce dinlersin. Bu da böyle bir şey aslında. Yani senin esasında hücrelerin yeşerdiği, yaşadığı ve aktif olduğu, fonksiyon gösterdiği ortamı düzeltmen gerekiyor aslına bakarsan. Ben sadece enerji kapasitesini arttırayım hücrenin, bu mantıklı bir şey değil. Çünkü sen bir yandan hücreni belki çok çalıştırırken üreteceği serbest oksijen radikallerini de arttırıyor olabilirsin. Dolayısıyla Aslında antioksidan sistemi de o işe kombine edersen hem hücrenin daha iyi çalışmasını, hızlı çalışmasını ama randımanını da arttırmış olursun.
İçerideki çöpü atarsan çalışacak alan kalır.
Evet.
Üretilenler daha temiz olur ve daha hızlı devreye girer.
Ve tamir yeteneğini arttırırsın. Çünkü her üretimde biliyorsun bir defolu mal çıkar. Hücrede de aynısı oluyor. Hücre çalışırken de defolu mal çıkıyor. Ve
Sadece defolu mal değil, aynı zamanda yan ürünler de var. Yani sen ham maddeyi işlediğin anda yanda mutlaka atıklar çıkıyor.
evet.
O atıkların bedenden atılması gerekiyor.
Doğru. Bunun bir tanesi otofaji aslında, bunu yapabileceğin noktalardan bir tanesi. Ötekisi antioksidan sistemler. Yani burada mesela ben aralıklı olarak takviye kullanılmasında faydalı olduğunu düşünüyorum. Belki sürekli takviye değil ama aralıklı takviye, yani stresin arttığı dönemde, evet döngüsel, bu da mesela seçeneklerden bir tanesi ve iyi seçeneklerden bir tanesi bence.
Döngüsel. Döngüsel beslenme gibi döngüsel takviye de aynı şekilde bedenin kendisini arındırabilmesi için de gereken bir ortam sağlıyor.
Evet. O yüzden de kişinin kendisini çok iyi tanıması gerekiyor. Yani enerjin nerede düşüyor?
Kendini bille başlıyor yine her şey.
Evet, kendini tanımakla başlıyor aslında. Bak, aileni tanımakla başlıyor. Çünkü eninde sonunda genetik bir materyalsin yani. Ailen neyse sen de olsun. Çünkü annenden babandan gelen genlerle oldun. Başka bir yerden olmadın.
Çok büyük bir aydınlanma yaşadım az önce. <laughs> Ben bunu birazcık sindireyim.
Tamam.
Bir sonraki buluşmamızda seninle bu sefer gerçekten bunların hayatımızda nasıl kullanıldığından çok kullandığımız ürünlerin nereden geldiğine, bunların kalitesine ve standartizasyonuna odaklanmak istiyorum. O zamana kadar fikrimiz değişebilir, farklı şeylerle karşılaşabiliriz. En azından niyetimi ortaya koyayım.
Tamam.
Bugün
Sindirelim.
öğrendiklerimi bir sindireyim.
Ben de öğreniyorum.
Senden aldığım şeyler en önemlisi, başından itibaren programın içeriğin bir özetini yaparsak, benim hücresel enerjimi artırabilmek için yapmam gereken şey kanımdaki oranı artırmak değil, içeriye işlemiş olanı artırmak. Bunun için yapmam gereken o hücrenin ortamını, çevresini daha sağlıklı hale getirmek, içerideki çöpü atmak ve bu sistemlerin çalışabilmesi için gereken yan etkilerin tamamını yerine koymak. Ondan sonra da aldığım takviyeler gibi içeriye aldığım enerjinin kaynağı olan yiyeceklerimden içeriye aldığım müziğe kadar her şeyin <laughs> döngüsel olarak bedende yokluk ve sonrasında bolluk döngüleriyle bir akışa girmesini sağlamak. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yine aydınlandığım bir bölüm oldu.
Ben teşekkür ederim.
Kökten gelen sonsuz güç. BioCell Regen.